Merhaba, iyi günler herkese. Ee, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım ee, ve ahşap ürünlerin sergilendiği bir mağazadayız. Bu mağazadan size birkaç ürün tanıtacağım. Ee, bu ürünler duvarda yaslanmış vaziyette görünen ve bu şekilde masa olacak, ağaçlar olacak ilki. Ee, burada arkadaşlar üç metre yüksekliğinde böyle tek parça ağaçları görüyorsunuz. Bunlar zımparalanmış, sonra verniklenmiş ve bir masa ayağını bekliyor şu anda. Arkadaşlar çoğunlukla masa ayağını alıcı insanlar kendisi belirliyor. Değişik siyah ya da sarı, e, şeklinde değişik renkleri kendi koyacakları mekana göre seçebiliyorlar. Evet, e, burada gördüğümüz, e, masa ceviz ağacından yapılmış arkadaşlar. Ceviz ağacının rengi bu şekilde açık kahverengiye yakın. E, budakları fazlaca var. E, ama dayanıklı bir ağaç, işlenmesi kolay bir ağaç, e, bulunması biraz zor bir ağaç. O yüzden biraz maliyetli oluyor ceviz ağacı. Evet, yine burada da yanındaki de yine ceviz ağacı arkadaşlar. Bunun tonu biraz koyu kahverengiye kaçıyor. E, boyu aşağı yukarı yine, e, diğerleriyle aynı. Üçüncü ağaç da yine aynı şekilde ceviz ağacı. E, kenar biçimleri görüyorsunuz. Herhangi bir, e, düzgünlük yok. Ama, e, başlangıç ve, e, bitiş noktaları, e, tamamen düz, e, masaların. Evet, e, burada dördüncü ağacımızsa arkadaşlar biraz daha açık renkli, e, ve oldukça, e, karışık, e, şekilde olan bir ağaç. E, bu dişbudak ağacı olarak geçiyor. Bu nispeten, e, ceviz ağacına göre, e, daha yumuşak bir ağaç, işlenmesi daha kolay bir ağaç. E, bu da yine, e, masalarda aksesuar görünümü veriyor. Buna yine plexi eklemiş arkadaşlar. Bu siyah kısımlar, e, plastik kimyasal maddeyle doldurulmuş ve oradaki boşluklar kapatılmış. E, bu bazen mavi renkte de olabiliyor, bazen, e, değişik renklerde de olabiliyor ama bunda siyaha yakın bir renk seçilmiş. Evet arkadaşlar, mağazada dikkatimizi çeken başka bir, e, ürün var. E, bu ürün bir askılık, tek parçadan, e, yapılmış. Böyle yukarıya doğru gösterdiğimde, e, belki ağacını tahmin edebilirsiniz.
E, dalların çıkış yeri itibariyle bu bir çam ağacı arkadaşlar. E, çam ağacı e, bu şekilde kesilmiş, e, daha sonra zımparalanmış ve vernik atılmış e, ve bu şekilde askılık haline getirilmiş. Altında kaidesi var devrilmemesi için. O çam kütükten, e, ceviz kütükten yapılmış galiba. Yine burada da bir tane böyle küçük biblo ya da anahtarlık koymak için küçük raf eklenmiş. Evet, bu bir çam ağacından yapılmış askılık. Evet arkadaşlar, burada da bir e, lambader var. Lambader deniyor bunlara. E, burada bir tane e, lambanın takılacağı minik avize yeri var. E, ve bu avizeyi e, tutan yukarıdan aşağı doğru bir ağaç var. E, bu ürüne lambader e, deniliyor. E, çoğunlukla salonlarda aksesuar için kullanılıyor. Arkadaşlar bu da e, tek parça ağaçtan, bir ağacın dalından e, yapılıyor. E, bu ağaç muhtemelen çam, e, ceviz ağacı. E, ceviz ağacının bir dalını e, bu şekilde e, kesip e, daha sonra e, zımpara vernikten sonra ucuna böyle avizeyi takıyorlar ve bir lambader oluyor. Evet, burada elektrik fişini görebiliyoruz. Bunun e, çok farklı çeşitleri var. Onlarca farklı çeşidi var. Daha ince ağaçlardan yapılmış olanları var. Daha kalın ağaçlardan yapılmış olanları var. Bunlar e, bir dönem çok modaydı. Şu anda e, bunları daha az görüyoruz mağazalarda. Evet, lambader de bu şekilde. Evet, burada da bir masa görüyoruz arkadaşlar. Yine tam ağacın kesim yerinden bu şekilde aşağı doğru gidiyor. Metal bir ayağı var. Evet, burada daha küçük olanı görüyoruz böyle. Evet, burada biraz daha küçük olanı, kare olanı görüyoruz. Ama hepsini gördüğünüz gibi başlangıç ve bitiş noktaları düz. E, yanlarsa hiçbirinin düzgün değil arkadaşlar. Hepsinde illa bir yan e, gidiş var yani böyle. Evet, bu plexi dediğimiz saydam malzemeyle e, desteklenmiş ve buradaki e, kötü görünüm kapatılmış. Yine aynı şekilde burada da parlak parlıyor, görüyorsunuz zaten. Evet, burada da küçük sehpa olmayı bekleyen parçalar var diyoruz ve bugünkü videomuzu da bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum.